Bir tatil daha fazla nasıl özelleştirilebilir? Jacuzzi, özel havuz, restoran hizmeti, gözlerden uzak korunaklı bahçe, dilerseniz odaya kahvaltı servisi. Kalabalık gruplar için özel havuzlu, jacuzzi'li, 3 katlı devasa bir ağaç ev. 4 kişilik aileler için özel havuzlu, jacuzzi'li ağaç ev. Ve yine 4 kişilik aile için jacuzzi'li bungalov evler.
Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu calo, comigo eu canto, eu bato um papo, eu bato um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto.
Siz güvenle tatil yapın diye Mersin Dağ Evleri.